Hiç kimse duramaz. Sen de duramazsın. Sen de duramazsın. İnek de duramaz. Aa, hepsinin işini pençelerimle bitiririm. Benim adım Wolverine Freddy. Aa, ve hiçbir hırsız benim gizli evimi bulamaz. Aa, bu ne? Sen de bulamazsın. Oo, sen de bulamazsın. <laughs> Şimdi size gizli evimi göstereceğim. Hiçbir hırsız orayı bulamaz. Geliyorsunuz. Ve işte evimin üstündeyim. Oo, kimse yok değil mi? Aa, hiçbir hırsız benim evimi bulamaz. İşte benim evim. Aa, işte burası. Aa, hiçbir hırsız benim evimin yerini bulup anlayamaz. Eğer bulursa da onu da koleksiyonumun arasına dizerim. Benim adım Wolverine Freddy. Hepsinin işini bitiririm.